Bir atış oldu. Hadi inşallah orada iri bir karagöz sargoz vardır. Aldım. Aldım. Atar atmaz aldım ve gayet güzel. Büyükleri gelecek dedim. Şimdi ben orayı biraz daha yemleyeceğim. Çok güzel, baksana ya. Baksana fıstık gibi. Baksana ne güzel. Kocaman ya. Güzel bir sargoz. Çok güzel bir sargoz. Şunun ağzına bak. Ağzına bak. Fıstık gibi. Tamam, hadi salalım bunu. Şu tarafa salalım. Biraz daha tatlı getirelim. Hadi sen git, daha büyüğünü alacağım seni. Saldım. Akıntıyı takip etmek lazım. Bakın ben size hep söylüyorum. Akıntı yemi alırsa bir şey tutamazsın. Heh. Şöyle yine yemledim. Çok güzel yemledim. Ve hemen karides takıp atıyorum. Hemen büyük.